Sizlerle birlikte şarkı sözü yazıyorum. Gün dört. Nakarata doğru adım adım ilerlerken giriş kısmının son sözleri şöyle devam ediyor.
O zalım seni görür mü? Sürüm sürüm süründürdüğünü, Kaldın yine bir başına. Çöz çözebilirsen bu kör düğümü. Aldın yine dertsiz dert başına. Duyur duyurabilirsen içindeki.
Giriş kısmının son sözü ne olmalı? Siz ne yazardınız? Yorumlarda yazarsanız birlikte bu şarkıyı hayata geçirebiliriz. Nakaratın gelmesi için desteğinize ihtiyacım var. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin.